İyi günler sevgili seyirciler. Şehrin Dili Ramazan özel programımız efendim İstanbul Esenkent'ten bugün başlıyor. Efendim bugün e, Ramazan'ın on beşinci günü efendim. E, bugünkü konuklarım tanıtmak istiyorum. Üsküdar Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Adnan Ömerusluoğlu. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Yine e, çok değişik bir konuğumuz var. Efendim e, Hacivat Karagöz ustası, Hayali Usta Sayın Ramiz Balakin.
Merhabalar.
Hoş geldiniz efendim. Sevgili seyirciler, Ramazan özel programımız tüm hızıyla devam ediyor. Ama her zaman olduğu gibi yine e, muhabirimize bağlanacağız. Muhabirimiz Esenkent'te, Hasbahçe'de vatandaşlar neler yapıyor, Ramazan hazırlıkları nasıl gidiyor, onları bize aktaracak. Arkasından sohbetimiz devam edecek efendim. E, Nilay Hanım sendeyiz.
Evet, Metin Karakoç. Gerçekten İstanbul'da iftar yapılabilecek en güzel yerlerden bir tanesindeyiz. Hemen size burayı gösterelim isterseniz. Şöyle objektifimizi biraz çevirdiğimizde burada çok güzel bir su havuzu görüyoruz. Aslında buranın mimarı şu an yanımda e, ve çok da güzel gerçekten bir ambiyans yaratmışlar. Yine kamerayı öbür tarafa çevirdiğimizde yine ufak ufak taşların üzerine yerleştirilmiş şelaleler olduğu gözümüze çarpıyor. Yine değirmen var burada. Gerçekten çok huzurlu, çok güzel bir ortam yaratmışlar. Ama tabii ki burada güzel bir iftar yapabilmek için de e, hemen karar veriyor olmamak gerekiyor. Bir gün, iki gün öncesinden, hatta bir hafta öncesinden rezervasyonla buraya gelip yemeklerini yiyebilirler, iftarlarını açabilirler. İşte bu ortamın e, ortaya çıkmasını sağlayan kişi yanımızda, konuğumuz yanımızda Osman Kurtulmuş. E, efendim öncelikle hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Sağ olun, sizlere de tüm İslam aleminin Ramazan'ını ben de tebrik ediyorum.
Çok güzel bir ortam oluşturmuşsunuz. Kaç yıl önce kuruldu burası?
Burası iki bin altı yılında yapıldı ama buranın mimarı aslında belediye başkanımız, Esenyurt Belediye Başkanımız Necmi Kadıoğlu. Daha öncesi burası çok izbe bir yerdi. Burayı bu hale getiren.
İzbe derken burası çöplüktü galiba, değil mi?
Burası bir çöplük olarak kullanılıyordu. Birkaç büyük ağaç vardı ama içinde çok affedersiniz hayvanların dolaştığı bir yerdi. Bu hale getiren belediye başkanımızdır, onun projesidir. E, havuzlar, şelaleler, su değirmenleri, tenis kortumuz var aşağıda, basket sahalarımız var. Çok şık bir bahçe.
Yani sadece restoran değil, aynı zamanda komplike bir tesis.
Evet, komple bir tesis. Aşağıda ayrı birimler olan, yukarıda ayrı birimler olan, restoran ve kafemiz olan bir alan.
E, Ramazan'da da evet, başkanımızın ellerine sağlık.
Çok güzel. Başkanımızın ellerine sağlık o zaman. Peki bu güzel ortamda yemek yiyebilmek için e, çok fazla herhalde e, buraya rağbet çok yoğun değil mi? Evet. Kaç gün öncesinden rezervasyonları alıyorsunuz?
Yani hafta sonu için bir hafta önceden ama hafta içi için iki gün, üç gün önceden rezervasyon yaptırabilirsiniz. E, yer bulabilmek için iki üç gün önceden rezervasyon yapmanız gerekiyor.
İftar hazırlıklarınız nasıl gidiyor?
İftar yoğun tabii ki. Biz çok heyecanlıyız. Ramazan bizim için çok önemli. Çok bereketli bir ay Ramazan. Ee, Ramazan'da bizim e, ustalarımız, aşçılarımız, personelimiz biraz daha fazla e, zaman harcıyor. Daha fazla emek harcıyor.
Kaç saat çalışıyorlar mesela?
Ee, sabah saat on birde hazırlıklar başlıyor aslında. İşte akşam altıdan yediden sonra servisler açılmaya başlıyor ve sekizden sonra artık ikramlar masalara gelmeye başlıyor.
Peki hemen ikram dedik. Kaç çeşit olduğunu soralım.
Ee, iftariye tabağımız var. dokuz çeşitten oluşan bir iftariye tabağımız var. Ee, taze hurma, e, özel organik kayısı, peynir, pastırma ve reçel çeşitlerinden oluşan. Ee, ardından çorbamız var. Ee, birkaç çeşit alternatif çorba sunuyoruz müşterilerimize. Ee, ara sıcaklar ve bizim burada çok özel bir taş fırınımız var. Malatya yöresine ait yaptığımız e, kuzu dolma, kuzu tandır ve incik kebaplarımız var. Bunlardan müşterilerimize sunuyoruz. E, hangisini isterlerse, hangisini arzu ederlerse oradan veriyoruz. Tabii tatlı, salata ve e, diğer zeytinyağlı birkaç e, ordür tabağıyla birlikte devam ediyor.
Çok güzel. Daha şu an tabakları görmeden insanın e, ister istemez şöyle bir iştahı kabarıyor. Tabii bu su sesleriyle birlikte bu iştah biraz daha kabarıyor ama e, ilerleyen dakikalarda e, yaptığımız ikinci yayınımızda size o tabakları göstereceğiz. Nasıl lezzetli olduklarını göstereceğiz. Ama tabii iftar için yine beklememiz gerekecek. Ama şu an yeniden sözü ben Metin Karakoç'a bırakıyorum.
Evet, Nilay'a teşekkür ediyoruz. Nilay'a daha sonra yine bağlanacağız iftara yakın bir zamanda. Efendim ben öncelikle sohbetimize e, Sayın Hocam'la başlamak istiyorum. Üsküdar Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Adnan Ö- Ömer Usluoğlu'yla. Hocam, e, Ramazan'ın insan ve toplum üzerindeki etkilerini bize anlatabilir misiniz? Ramazan insan ve toplum üzerinde nasıl bir etki yaratıyor efendim?
Evet. <clears throat> Ramazan dediğimiz vakit e, malum hemen ilk e, akla gelen Ramazan ayı bir e, Müslümanların oruç tuttukları ay. Oruç e, e, Müslümanları arındırıyor. Neden arındırıyor? Bir defa zihni olarak e, bir takım olumsuz e, düşüncelerden onu arındırıyor. Adeta bir baca temizliği yapıyor diyebiliriz. Böyle bir özelliği var.
Bireysel düzeyde insanın hem zihni anlamda hem de ruhi anlamdaki bir gelişimine vesile oluyor Ramazan.
Evet.
Bu yönüyle bakarsak ta kadim kültürlerden beri aslında şunu görüyoruz. Ramazan şey oruç ve e, kurban hepsinde var. Ve bir arındırma e, aracı olarak e, yer almış, e, bütün kültürlerde bir rol oynamış Ramazan. Şey oruç pardon. İşte İslam toplumunda da Ramazan ayında e, bu otuz gün boyunca oruç tutuluyor ve bu oruçla beraber e, hemen şunu görüyoruz e, toplumda bireysel anlamdaki hem zihni olarak hem ruhi olarak bu gelişmeye gelişime bağlı olarak aynı zamanda toplumsal anlamda da bunun etkilerinin yansıdığını görüyoruz.
Evet hocam. Çabuk gel, çabuk gel. Yok değil mi? Ekranda yok.
Neyi görüyoruz toplumsal anlamda? Bir defa Ramazan ayında muazzam bir dayanışma var.
Evet.
İnsanlar birbirlerine e, diğer zamanlardan daha fazla yardımcı olmaya başlıyorlar. Birbirlerine yardım ediyorlar. Yine e, Ramazan ayı içerisinde suçun büyük oranda azaldığını görüyoruz. Suç işlem oranı istatistiklere baktığımız zaman her Ramazan ayında ciddi oranda düşmektedir.
Evet.
Böyle bir etkisi var. Yine e, Ramazan ayında genellikle Müslümanlar zekatlarını ödüyorlar, fitrelerini ödüyorlar. Bu da özellikle e, yoksul insanlara, geçim sıkıntısı olan insanlara ciddi bir katkı sağlıyor. Onun için hep şöyle söylenir, Ramazan bereketiyle birlikte gelir denir ve hakikaten de öyle oluyor. E, baktığımız zaman insanların e, Ramazan aylarında işte tencereleri kaynamaya başlıyor. Özellikle fakir insanların e, bunu görüyoruz. E, suç oranında da ciddi bir azalmanın olması şunu gösteriyor bize. Yani daha e, toplum huzurlu bir hale geliyor. E, bunu görüyoruz. Bir
Yani Ramazan, Ramazan ayındaki bu toplumsal e, birlik ve beraberlik aslında e, bütün aylara yayılabilse Türkiye'deki iç huzur daha fazla olur diye. Değil mi hocam?
kesinlikle kesinlikle öyle olur. Çünkü Ramazan'ın bir onarıcı etkisi var, bir terapi edici etkisi var. Hem bireysel düzeyde hem de e, toplumsal düzeyde bunu gözlemliyoruz. E, insan dediğimiz zaman zaten insan madde ve manadan oluşan bir varlık. Bir tarafta işte bedeni dediğimiz maddi yanı var. Bir tarafta da manevi yanı var. Ona da ruh diyoruz malum.
Evet.
İnsan maddi yanıyla bakıyoruz fizik dünyaya ait oluyor. Ama manevi yanıyla da insan metafizik dünyaya ait oluyor. İşte Ramazan ayında oruçla birlikte aslında insanda bu iki yön, hem fizik dünyaya ait olan o bedeni bir takım İşte e, yeme, içme gibi onları sınırlıyor, onları kontrol ediyor. Veyahut da şöyle diyebiliriz, bedenin bu isteklerine karşı hayır diyebiliyor. Onu görüyoruz. Diğer taraftan da onun metafizik boyutunda da insanın evet, e, aşkın bir varlıkla, yani Allah'la daha e, kolay temasa geçtiğini görüyoruz. Çünkü adeta bu oruç ona açılan bir kapı gibi oluyor e, Müslümanlar için. E, bu açıdan e, Ramazan önemli. Hem insanın maddi cihetiyle e, bir tekamülü var, hem de onun manevi cihetiyle burada bir tekamülü var. Bu hayır diyebilme çok önemli. Aslında insanın o bedenin ihtiyaçlarına, nefsin ihtiyaçlarına hayır derken aslında insan bir bakıma özgürleşiyor. Siz hayır diyebiliyorsanız kendi ayaklarınız üzerinde durabiliyorsunuzdur. Kendinize güveniniz vardır. Sizi özgürleştirir. Onun için hani madde bağımlıları için falan ne deriz? Bağımlı. Niye bağımlıdır o? O çünkü hayır diyemez.
Evet. Ama
Hayır diyebilmeyi başarmak lazım. Ramazan burada bir eğitici rol oynuyor insanlar için.
yani siz açlığa karşı hayır diyebiliyorsanız, susuzluğa karşı hayır diyebiliyorsanız e, dolayısıyla burada güçlü oluyorsunuz.
E tabii ki.
Ve e, aslında Ramazan da burada çok büyük bir önemi çıkmış oluyor ortaya. E, hem eğitici hem sağlık hem de toplumsal olarak da çok büyük önemi olmuş oluyor. Doğru mudur?
Onarıcı yönü var diyoruz.
Evet.
Evet.
Evet efendim.
Onu görüyoruz.
Peki bu Ramazan ayında yine hani Ramazan insan ruhunu e, onarıyor, insan ruhunu e, düzeltiyor, güzelleştiriyor diyor. Bu insan ruhunu derken neyi kastediliyor hocam?
Yani insanın dedik ya bir metafizik boyutu var. İnsan etten kemikten bir takım e, işte fiziksel e, şeylerden, yapılardan, dokulardan ibaret bir varlık değil. İnsan e, seven bir varlık mesela, inanan bir varlık, bağlanan bir varlık, e, düşünen e, e, bir varlık, duyguları olan bir varlık.
Düşünen bir varlık. Değil mi?
İnsan e, mutlu olmak isteyen bir varlık. Çok önemli bu. Hani mutlu olmak isteme. E, mutlu olmak dediğimiz zaman hemen sevgi akla gelir ilk önce malum. E, Ramazan'ın bir sevincini yaşıyor. Ramazan'da belki sevgisi daha çok artıyor. Daha önceden ilişki kurmadığı insanlarla ilişki kurmaya başlıyor. O paylaşmayla yapıyor bunu daha çok. İşte aynı e, sofralarda buluşma başlıyor. Ortak dini ritüeller, ibadetler e, gerçekleştiriliyor. E, bu zaten mutluluk dediğimiz hadise de e, sevmekle başlayan bir hadise. Yani insanın e, bu sevme önemli tabii. Kendini sevmesiyle mutlu olamaz.
E, kimi sevecek? Ötekini sevecek. Ötekini severek ancak mutlu olabilir. Bu e, sevginin daha yoğunlaştığı bir ay aslında Ramazan ayı. Bu yönüyle diyoruz ki insanın e, bu şeyin ruhi anlamda e, ciddi bir şeyi var. E, Ramazan'la e, birlikte bir arınma, arınması, bir tekamülü de e, söz konusu. Yani e, içine o bir hayırlı iş yaptığı zaman içine dolan o sevinç var.
Yani e, hayırlı bir iş, evet.
Evet. O arındırıyor onu, olumsuzluklardan arındırıyor o ruhu, öyle diyelim.
Hayırlı işler yapıldığı zaman insanlarda pozitif bir enerji, pozitif bir etki mi yaratıyor hocam?
E, kesinlikle, kesinlikle. Zaten e, bizim e, zihnimizde ürettiklerimizle kendimizi kurarız, kendimizi oluştururuz. Zihnimizde ne kadar olumlu şeyler e, varsa bizim e, yaşamımız da o kadar olumlu bir şekilde gerçekleşmeye başlıyor. Yaşamımıza ve bu eylemimize yansıyor. Bu eylemimize olumlu davranışların en yoğun yansıdığı aydır Ramazan ayı.
Ramazan.
Bu hep gözlemlene gelmiştir bugüne kadar.
Peki. Peki hocam, size geleceğiz. Efendim şimdi yine e, biraz önce de bahsettim. Ramazan deyince geçmişten bu zamana kadar hep Ramazan sonrası, iftar sonrası bir eğlence olur. Hacivat'la Karagöz gösterileri olur. E, yaşlısı genci Hacivat'la Karagöz'ü dinlemeye giderler. Efendim bunun adı, Hacivat'la Karagöz'ün ustasının adı Hayali. Yani hayal mi kuruyorlar, ne yapıyorlar onu öğreneceğiz ama Hayali Ramiz Balakan'a soracağız. Efendim hayali ne demek?
Hayali e, Karagöz oynatan kişiye hayali deniliyor. E, hayali denmesinin sebebi de e, bizim kullandığımız perdenin aslında bir diğer adı da hayal perdesi. O yüzden hayal perdesine e, sopaları alıp, değnekleri alıp geçen bir kişi e, Karagöz ve Hacivat'ı konuşturduğu zaman aslında kendi ruhunu konuşturduğu için e, hayal perdesi, hayal nasıl e, görmek istiyorsa, nasıl düşünüyorsa o şekilde hayal kuruyor ve onu karşıdaki seyirciye e, aksettiriyor.
Kendi dağarcığındaki bütün bilgi ve birikimi, değil mi?
Tabii ki
Yaşamış olduğu bütün hayat akışını bir anlamda perdeye yansıtıp toplumla, toplumla paylaşıyor.
komedi,
Sevgili seyirciler, Şehrin Dili Ramazan on beşinci gününde bugün İstanbul'un farklı bir noktasından devam ediyor efendim. Efendim konuklarımızla kaldığımız yerden sohbetimize devam edeceğiz. Şimdi Ramazan ve iftar sonrası e, Hacivat ve Karagöz gösterileri çok dikkat çekiyor ve ilgi çekiyor demiştik. Yine üstadımız e, Karagöz oyunu ustadı Sayın Ramiz Balakan'a sormak istiyorum. Efendim bunu nasıl oynatıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Bize gösterebilir misiniz efendim?
e, hayali değnekleri, sopaları eline aldığı zaman E, sol eline Karagöz'ü alır, sağ eline de Hacivat'ı alır. Size ufak bir şey yapayım isterseniz.
Evet efendim, bize gösterir misiniz? Nasıl yapıyorsunuz?
Bu şekilde alıyor ve e, başlıyor konuşmaya. Ah yarı bana bir eğlence.
Heh, geldi bizimki galiba ya. Ne istiyorsun gene?
Aman Karagöz evde misin?
Anlamadım.
Evde misin?
Hayır değilim.
Aa, neredesin peki?
Ne bileyim ben, bilmiyorum vallahi ya.
Bak gel aşağıya da bir yere gideceğiz seninle.
Hayır gelmem vallahi.
Allah Allah. Niçin öyle her şeye hayır diyorsun? Ne kadar menfi bir adamsın.
Ben bugün bir şey öğrendim.
Aa, ne öğrendin?
Hocamdan bir şey öğrendim. Hayır diyenler başarılı oluyormuş. Bundan sonra her şeye hayır diyeceğim.
Allah Allah. Olur mu öyle şey? Bak bir şey söyleyeceğim şimdi.
Hayır söyleme.
Aa tövbe estağfurullah. Neler geldi başıma. Bak şimdi gel. Biliyorsun ezan okundu. Gel seni bir iftara davet edeceğim. Gelir misin?
Gelirim tabii, evet evet geliyorum.
Allah Allah, bak niye buna hayır demiyorsun?
Ne yapayım, bedava yemek vardı ama hiç hayır diyemem vallahi.
Aman Karagöz aman.
Canım şaka yaptım şaka. Efendim her ne kadar sürçülisan ettikse affola.
Evet. Efendim çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Estağfurullah efendim.
Gerçekten çok zor ve zahmetli bir iş tabii bu iş.
Her iş gibi.
Ee, her iş gibi bu da çok zahmetli bir iş. Peki e, şimdi mi daha zordu, o zaman mı, geçmişte mi daha zordu?
Ee, geçmişte daha zordu tabii, bu büyük bir ihtimal. Çünkü tek tabii ki tek mesela e, o zamanlar e, şema yakılırdı.
Teknolojik imkanlardan.
Şimdi biz elektrik spotları kullanıyoruz. Öyle bir kolaylığımız var. Ondan sonra e, eskiden canlı müzikler yapılırmış. Şimdi biz e, C D'lerden, bilgisayarlardan vermek zorunda kalıyoruz. Yani tabii ki eskiden daha meşakkatli ve zormuş.
Doğaçlama mı yapıyorsunuz böyle her oyununuzda, yoksa yazıyor musunuz bunları? Bir metniniz var mı?
Şimdi e, biz e, genel bir e, prototip var. O metin üstünden gidiyoruz. Fakat tabii güncel esprileri de katarak e, oyunu zenginleştiriyoruz. Ama mesela bir salıncakçı oyununu oynuyorsanız eğer normal tipleri çıkartıyorsunuz ama e, o günkü şartlarda mesela bir Galatasaray-Fenerbahçe maçı olmuşsa veyahut da herhangi bir şey olmuşsa, bir e, ilgi çeken enteresan bir olay olmuşsa onu e, bu olayın içine koyabiliyorsunuz.
Evet.
Ama tamamen doğaçlama yapmıyorsunuz tabii ki.
Son yıllarda özellikle e, tabii ben çocukluğumda da hatırlıyorum vardı. Ama son on yıllarda bu daha çok azalmaya başladı. Sizin gibi ustaların e, gayretleriyle ancak gündemde kalmaya başlıyor ama daha çok e, mesela stand-upçılar var efendim.
Evet.
Türkiye'de son dönemlerde stand-upçılar çoğalmaya başladı. Tek kişi.
Evet.
E, hani meddah da diyemiyorum ama stand-up diyorlar kendilerine. Siz ne diyorsunuz efendim bu konuda?
Valla şimdi e, stand-up dediğiniz zaman modern meddah oluyor. Yani e, O da e, teknolojiyi kullanarak e, çeşitli ama e, iyi stand-upçılar var hakikaten. Mesela bir Cem Yılmaz gibi e, iyi insanlar var. Başarılı insanlar da var. Ama e, bana sorarsanız hiçbirisi bir e, eski bizim bildiğimiz meddahın yerini tutmuyor. Ama çok çok başarılı. Yani bu onları kötülüğü anlamına e, gelmesin kesinlikle ama e, bir ne bileyim bir Erol Günaydın'ın yaptığı meddahı e, bana sorarsanız doldurmuyor.
Esasen onların beslendiği nokta da burası aslında değil mi? Yani sizin beslendiğiniz noktanın merkezi aynısı değil mi efendim yani?
E tabii ki, tabii ki zaten onlar da modern meddah olarak çıkıyorlar ortaya. E, modern meddahlık yapıyorlar. E, meddahlığı bir nevi e, geliştiriyorlar.
Evet. Evet.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Ee, hocam ben e, size sormak istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, efendim Ramazan ayındayız ve Ramazan tüm hızıyla devam ediyor. Ee, geçmiş zaman Ramazanlarla bugün Ramazanlar arasında acaba bir fark var mıdır sizce? Siz bir aynı zamanda felsefecisiniz ve toplum bilimcisiniz. Ee, şimdi daha mı e, yavaş geçiyor? Ee, eskiden daha mı dolu dolu geçiyordu? Daha mı hazlar yüksekti? Şimdi biraz daha mı yozlaştı ya da hafife mi alıyoruz? Ne diyorsunuz efendim?
Şimdi her devrin bir özelliği var. Her çağın bir ruhu var. Öyle diyelim. E, bu devrin özelliği içerisinde Ramazan'ı da değerlendirmek gerekiyor. E, çok e, çarpıcı bir örnek olarak şunu söyleyeyim hemen. E, bundan e, yarım asır kadar önce işte Türkiye'de e, Ramazan gelmeden önce esnaf toplanır. E, konuşurmuş. Ramazan'da fiyatları düşürelim. E, vatandaş e, işte e, rahatça beslenebilsin, e, daha işte evine et alabilsin, e, başka zamanlarda daha e, güç aldığı işte gıdayı daha kolay karşılaşsın gibi düşünüyormuş. Esnaf bunu düşünüp fiyatları düşürürken bugün serbest piyasa ekonomisi var. E, fiyatı belirleyen arz talep dengesi. Arz talep dengesi de Ramazan'da talep yükseliyor. Ben e, hep hatırlıyorum son otuz yıldır, otuz beş yıldır şunu görüyorum. Her Ramazan'dan önce fiyatlar bir hareketleniyor.
Evet efendim.
Bunu görüyoruz. Mesela ne kadar değişti zihniyet. Oradaki yatırım daha çok e, bir hayır işlemiş olalım, insanlara fiyatları düşürerek daha e, ucuza mal verelim diye düşünülürken bugün e, arz talep dengesi üzerinden karımızı arttıralım diye düşünülebiliyor. Bakın ne kadar bir değişiklik var. E, bir başka şey mesela Ramazan eğlenceleri meselesi.
Evet.
Geçmişte işte biraz önce hocanın da söylediği gibi işte Karagöz, Orta Oyunu ve da işte daha öncesi işte direkler arası vesaire. Bugün artık bunlar yok. Ee, belki biraz daha modern zamana uyarlanmış biçimleri var. Bunun yerine televizyon var, internet var. Ee, işte mahallelerde insanlar bir araya gelip Ramazan eğlencesi yaparlar geçmişte. Bugün o da yok. Ee, daha çok aile kendi içerisinde e, bu Ramazan e, etkinliğini e, sürdürüyor. Ama genel bir şey daha var. E, bir e, hayat standardı açısından e, bir gelişme var. Onu söyleyebiliriz. Genel anlamda yoksulluğun ortadan kalktığı bir dünyadayız. Dünyanın bazı coğrafyalarında halen açlıktan ölen insanlar olmakla beraber e, genel anlamda yoksullukla insanlar baş edebildiler.
Evet. Evet efendim.
Bunu görüyoruz.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Ee, Şehrin Dili Ramazan programımızın efendim sonuna geldik. Ee, sizlere çok teşekkür ediyorum. Bugünkü yayınımızın da sonuna geldik efendim. Ee, söyleyeceğiniz son bir sözünüz varsa e, alabilirim.
Herkese hayırlı Ramazanlar diyoruz.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
İlk on beşi gibi son on beşi de aynı rahatlıkta, aynı değerli bir biçimde insanlar değerlendirerek geçirirler diyorum.
Siz ne dersiniz efendim?
Bereketli olur inşallah.
İnşallah. Peki. Sevgili seyirciler, Şehrin Dili Ramazan programımız bugün sonuna geldik. Efendim yarın İstanbul Büyükçekmece'de buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar efendim.